Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. İsrailiyat ne demektir? İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın lakabıdır. Beni İsrail yani İsrail oğulları da Yahudiler için kullanılan bir tanımdır. İsrailiyat, Yahudilere ait demektir. İslam ıslahında sadece Yahudiler değil, Hristiyanlar, Mecusiler, Sabiler ve İslam dışında hangi din varsa o dinden rivayet edilmiş geçmişe dönük bilgiler için İsrailiyat tabiri kullanılır. İsrailiyat diye adlandırılması muhtemelen Yahudinin eski din olması nedeniyledir. Bazı kaynaklarda Hristiyanlıktan yapılan nakiller için Mesihiyat, Nasraniyat kelimeleri de kullanılmıştır. Fakat genel olarak Kur'an-ı Kerim ve hadislerde olmayan başka dinlerden gelen tüm rivayetler için İsrailiyat denir. Velhamdülillah.